Merhaba arkadaşlar, İstanbul Langırt Kulübü eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben antrenörünüz Melih Yüzer. Merhaba arkadaşlar, bu videodaki konumuz amatör seviye için defanstan şut çekmek. Daha önce tik tak, pull shot ve push shot gibi şutları öğrenmiştik. Şimdi geldi sıra back pin shot'a. Öncelikle back pin shot için topu bebeğin arkasına getirmemiz gerekiyor ve topun üstüne basmamız gerekiyor. Daha sonra mesela şu ceza sahası bölgesinden hafifçe topu iterek vuruşumuzu yapıyoruz. Aynı şekilde yine aynı noktalardan çekerek yine vuruşumuzu tamamlayabiliriz. Uzaktaki bebeğimizle de yine aynı şekilde çekerek ve iterek bu vuruşu gerçekleştirebiliriz. Tabi amatör seviye için kullanılması gayet rahat bir vuruş. Fakat gerçekten çok iyi goller atabilmeniz için üst seviyelerde çalışıp bu şutu gerçekten geliştirmeniz gerekiyor. Basit oyuncular için kolay ama profesyonel oyuncular için gayet zor geçebileceğiniz bir şut. O yüzden gerçekten emek verip çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonraki seviyelerde de bu vuruşları böyle kısa mesafeler değil de daha uzun mesafeler kullanarak atabilirsiniz. Mesela yine aynı şu bölgeden çekip uzağa ya da yakına istediğiniz bir açıda gönderebilirsiniz.